Mutluyuz. Siz kadınlar her zaman her dönemde biz erkeklerin baş tacısınız. Annelerimiz, arkadaşlarımız, sevgililerimiz, eşlerimiz hepsi baktığınız zaman başarılı erkeklerin arkasında duran görünmez kahramanlarsınız. Sizle ne kadar övünsek, iftihar etsek az. Hele de Samsunspor gibi güzel bir camiada sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyuz. Böyle bir davranışı ben şahsen ilk defa bu kulüpte yaşıyor görünüyorum. Bunun da mimarı hocama ve ekibine şahsınız adına da kulübüm adına da teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu nice yıllar diliyorum.
Sağ olun. Vallahi konuşacak bir şey kalmadı Veysel abi. Şimdi bence bir gün değil, her gün böyle olması gerekiyor. Çok değerlisiniz bizler için. Eşimiz, annemiz, çocuklarımız. Ülkemizde çok değerli olduğunuzu Atatürk'le başlayan bu seçme seçilme hakkı hepimize verildi, hepinize verildi. Ben başarıda hepinizin büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Tek başımıza biz bu işi başaramıyoruz. Sizler gizli kahramanlarımızsınız. Sadece bugün için değil, küçük bir hediye hazırladık. Her gün bizler için çok değerlisiniz. Bunu unutmayın. Şöyle bir anıyı anlatacağım. Doğum günü kutlamasında bir pasta vardı. Doğum günü, kimin doğum günüydü hatırlamadım ama. Kim o bizim?
Şey değil mi?
Aha.
Bizim yerli oyunculardan mı abi?
Yerli şöyle bir şey söyledim. Doğum günleri aslında işte Osman'dı galiba. Herkes kutlar ama asıl doğum günü anneler için çok değerlidir, önemlidir. Onlar o gün en mutlu günleridir. Onlar doğurmuşlardır o evladı. Onların en mutlu olduğu gündür o. Benim için de doğum günü. He? Benim doğum günümde unuttum ben, neyse. Yani ben annem benim için, eşim çok değerlidir onlar, çocuklarımız. Sizlerin de eminim ki öyle. Başımızdan eksik olmayın. Her zaman var olun. Tekrar çok teşekkür ederim. Bugünü kutlarım. Her böyle karşılayın, başlayın. Emekleriniz çok var. Her şey için çok teşekkür ederiz. Vallahi sağ olun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şöyle verelim. Şöyle. Şöyle. Öbür taraftan. Siz verseydiniz. Al. Şöyle.
Teşekkür ederim.
Şöyle ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hop düşüyorum. Şöyle. Şöyle devam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Teşekkür ederim. Bunları da eşime götüreyim bari. Eşime götüreyim. O da bekler şimdi.
Kadınlar Günü kutlu olsun tekrardan.
Hocam gördün değil mi? Evet, evet. Nasıl başardın onu ya? Yere çarptım valla.
Bravo Celil. Daha var, bir tane daha var. Bittikten sonra kaleden kaleye sektirerek gol.
Hocam bitti.
Devam.
Oo. İkincisi çıktı, evet. Bravo. Güzel.
İki.
Boyu arttı.
Evet şimdi oldu. Evet. Evet ben. Boş geçsin. Evet. Bravo. Bravo. Evet. Bravo, bravo. Evet. Evet. Evet oğlum. Evet.
Diyor Uğurcan, Uğurcan yavaş, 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 yavaş. Artık! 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 Yes! Erken dön, diğerleri gitsin orta sahaya kadar.
Döndük ya.
Dön, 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 sen Uğurcan, evet, Uğurcan, evet. Evet, diyor. Bravo. Evet. Uğurcan, artık! Artık!
Haydi arttırarak git. Haydi Mami.
Harikasınız. Gol yaptır, gol yaptır. Bravo. Bravo Tomi. Evet. Gol, gol. Bravo. Aç şunu.
Haydi beyaz, haydi beyaz, haydi beyaz.
Evet. Bizi de ayarlayacak. Evet.
Al. Al, ekstraya gerek yok. Git şimdi git.
Bravo. Bravo.
Gel. Bravo, bravo, bravo.
Aferin Şener. Güzel.
Geliyor.
Geliyor.